Merhabalar. Bu videomuzda sizlerle sınava nasıl başlayacağımızı ve sınavdaki sorulara metinsel olarak nasıl cevap verebileceğimizi inceleyeceğiz. Hemen ders kataloğumuzdan ilgili dersimizi açıyoruz. Sınavımız ekranda gözüküyor. Eğer ödevse ödeviniz gözükecektir. Sınava tıklıyorum. Sınavla alakalı bilgilerin bulunduğu ekran önüme geldi. Öncelikle yukarıdan aşağı bakalım. Bakın burada öncelikle okumamız gereken, muhakkak incelememiz gereken, öğrencilerin uyması gereken kurallarla alakalı bir yazı mevcut. Buna tıklayarak öncelikle sınavdan önce bu metni incelemenizi, baştan sona incelemenizi size öneriyoruz. Her sınavdan önce bunu yapmanıza gerek yok ama bu metni bir kere okumanız sizin için çok yararlı olacaktır. Hemen sınav ekranıma geri geliyorum. Bu ekranda neler var? Bu ekranda dersimizin ismi var. Yukarıda da yazıyor zaten. Hocamızın ismi yazılı ve hocamızın iletişim, e-posta iletişim bilgisi burada yazıyor. Bir durum olduğu zaman bu e-postadan kendisine soru iletebilirsiniz. Ayrıca web sayfamızda bulunan, online web sayfamızda bulunan canlı yardım kısmından da yine sorularınızı iletebilirsiniz. Evet, sınavımızla alakalı bilgilere bakalım neler varmış. Sınavımızın başlangıç tarihi yazıyor ki şu anda 16.00'da başlamış ki başladı diyor. Ve şu tarihte bitecek. Aynı günün saat 17.00'ında bitecek. Şu anda benim 15 dakikam kalmış ve sınavın süresi de 30 dakika. Tabii 30 dakikayı artık kullanamayacağım. 15 dakikam kaldı. Son 15 dakika için bu sınava şimdi sınavı uygula diyerek giriyorum. Uygulamaya başlat. Evet, ekranda sorularımız geliyor. Kaç tane soru var? Soru 1, 2, 3, 4 ve 5 tane soru var. Her soruya metinsel olarak cevap verebiliriz. Hocamız aksini belirtmedikçe soruda bu alanlara, metin alanlarına cevabımızı yazabiliriz. Sorulara yazdığımız cevapları hiçbir butona basmazsak eğer, bu metin alanına yazdığımız cevaplar herhangi bir butona, kaydet butonuna, işte sonraki soruya geç butonuna gibi butonlara basmazsak eğer her dakikada bir kaydedilecektir. Ama biz her ihtimale karşın sorularımızı cevapladıktan sonra kesin ve kesin, ben şimdi hepsini cevaplamıyorum. İki tanesini cevapladım. Uygulamayı bitir diyerek sorularımı cevaplamış oldum. Bakın iki tane soruyu sadece cevapladım. Uygulamayı bitir dediğiniz zaman sorularınızı kaydetmiş oluyorsunuz. Sınavınızı bitirmiş olmuyorsunuz. Sınavınızı bitirmek için bakın buradaki tümünü gönder ve bitir butonuna basmanız gerekir. Sınavınıza devam edebilmek için uygulamaya döne tıklayabilirsiniz ya da tarayıcınızı kapatmışsınızdır.
Tekrardan sınavı şimdi uygula diyerek ya da işte sayfayı yeniden açmışsınızdır. Son uygulamadan devam et diyerek kaldığınız yerden sorularınıza devam edebilirsiniz. Çünkü sınav süresi saat 17.00'da bitecek. Daha 12 dakikam daha var sınavın bitmesine. Diğer sorularımı da hemen cevaplayayım. Hemen hızlı hızlı metinler yazıyorum. Evet, tüm sorularıma cevap verdim. Uygulamayı bitir diyorum. Uygulamam bitti. Peki metin alanına başka neler yazabilirsiniz? Tekrardan uygulamaya geri dönüyorum. Bakın yukarıda madde işaretleri de bulunmakta. Gerekirse madde işaretlerine basarak da çeşitli maddelerini buraya yazabilirsiniz. Ya da özellikle bir adres bağlantısı yazmak istiyorsanız da yine buradaki linki kullanarak bu işlemi yapabilirsiniz. Hemen yukarıdaki oka tıklarsanız da hizalama ile alakalı araçları burada göreceksiniz. Ekranda başka neler var bizi ilgilendiren? Sol tarafta sorumuzun numarası var. Sorumuzun kaç puan olduğu var. 15 puan olarak yazılmış. 15 puan. Ve her sorunun altında da dosya yükleme alanı mevcut her ihtimale karşı. Evet, cevapları bu şekilde cevaplayacağız. Uygulamayı bitir dediğimiz zaman tüm cevaplar hemen kaydediliyor. Ama olur da kaydedemezseniz, olur da bu butona tıklamadıysanız eğer, sorularınız her dakikada bir sisteme otomatik olarak kaydedilecektir. Hatta ekranı bu şekilde bırakıp gittiğinizi düşünelim. Sınavınız bittiği anda bu ekran kapatılacak ve sorularınız otomatik olarak kaydedilecektir. Yani sorularım kaydet butonuna basmadım, sorularım kaydoldu mu gibi herhangi bir endişeniz olmasın. Evet, uygulamayı bitire tıklıyorum. Cevaplarımın hepsini kaydetmişim. En son tümünü gönder ve bitir diyerek sınavımı tamamlıyorum. Artık bu kırmızı butona basarsam tekrardan sorularımı güncelleyemeyeceğim. Bitir diyorum ve sınavımı bitirdim. Bitirme tarihim de hemen ekranda gözüküyor. Artık sınavımızı tamamladığımız için bir daha sınava giriş iznimiz bulunmamaktadır. Metinsel soruları bu şekilde cevaplayacağız. Bir sonraki sorularda da diğer cevaplama türlerini inceleyeceğiz. Kolay gelsin.